Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A yüz bir, bir Mayıs Perşembe günü itibarıyla, Piranha P C W yetmiş dokuz yirmi altı model basınçlı yıkama makinesini iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi rekabetçi bir fiyatla satışa sunuyor. Bu fiyat, piyasadaki benzer ürünler arasında oldukça uygun bir seçenek olarak öne çıkıyor. Ürün, yüz yirmi bar maksimum basınç ve bin altı yüz watt güç tüketimi ile ev ve araç temizliğinde etkili bir performans sunmayı hedefliyor. Ayrıca, beş metrelik hortumu ve beş metrelik güç kablosu sayesinde kullanım kolaylığı sağlıyor. Piranha P C W yetmiş dokuz yirmi altı hakkında kullanıcı yorumları genel olarak olumlu yönde. Birçok kullanıcı, ürünün fiyat performans oranını beğendiğini belirtiyor. Özellikle araç yıkama ve bahçe temizliği gibi günlük temizlik işlerinde yeterli olduğunu ifade ediyorlar. Ancak bazı kullanıcılar, ürünün uzun süreli kullanımlarda performansında düşüş yaşadığını ve müşteri hizmetlerine ulaşmada zorluklar yaşadıklarını dile getiriyorlar. Piranha P C W yetmiş dokuz yirmi altı, uygun fiyatı ve temel temizlik ihtiyaçlarını karşılayacak özellikleriyle dikkat çekiyor. Eğer bütçenizi zorlamadan bir basınçlı yıkama makinesi arıyorsanız, bu ürün sizin için uygun bir seçenek olabilir. Ancak, uzun vadeli kullanım ve müşteri hizmetleri desteği konusunda beklentilerinizi göz önünde bulundurmanızda fayda var.